Yüce Rabbimiz mealen buyurdu. De ki, asıl doğru yol ancak Allah'ın yoludur.
Bismillahirrahmanirrahim. Din, şeriat ve millet haddi zatında aynı şeylerdir. Bu tespit Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin karar ve teklifiyle Elmalı Tefsiri diye meşhur olan Hak Dini Kur'an Dili tefsirini kaleme alan merhum Muhammed Hamdi Yazır'a aittir. Bakara suresinin 120. ayeti celilesinin yorumunda din, şeriat ve millet haddi zatında aynı şeylerdir ifadesine yer verir. Tabii ki bu tespitine Şehristani'nin El Milel ve Nihal adlı kaynak esere dayandırır. Şunu öğrenmiş oluyoruz. Din eşittir şeriat, şeriat eşittir millet. Elmalı merhum bu tespiti arz ettikten sonra şu açıklamayı da dikkatlerimize sunuyor. Diyor ki birbirine eşit olan, birbirinin aynısı olan bu kavramlar farklı yönlerden kullanılır. Şunu öğrenmiş oluyoruz. Bir insanın inancından bahsedilirken o İslam dinine mensuptur diyoruz. Yine bir diğerinin yaşantısının kurallarını, kanunlarını, ilkelerini ortaya koyarken o İslam şeriatına göre böyle davranıyor, böyle hareket ediyor diyoruz. Yine bir kişinin aidiyeti, mensubiyeti söz konusu olunca o İslam milletindendir diyoruz. Evet, işte bu ifadeler şunu gösteriyor ki şeriat kelimesinin din ve diğer millet kavramıyla iç içe bir ilişkisi olduğunu görüyoruz. İbn Kemal şeriatın ne olduğunu ifade ederken diyor ki şeriat kim sarayı kibriyadır, hakikat mülkidir, muhkem binadır, Ağanın taşını kim oynatırsa yoluna baş koymak revadır diyor. Evet, şeriat Cenab-ı Hakk'ın insanlığın hakça idare edilmesi ve sapasağlam bir toplum olarak hayatını kulluk çerçevesi içinde geçirmesi, dünya saadet ve selametine, ötede de sonsuza değin cennet nimetine ulaşması için öngörmüş olduğu ve insanlığa sunmuş olduğu yaşayış tarzıdır. Hal böyle olunca kahrolsun şeriat gibi sloganların ve yine ben Müslümanım ama şeriata karşıyım gibi yaklaşımların iman ve İslam'la hiçbir ilişkisinin olmadığı ortaya çıkıyor ki bu sözler, bu tavırlar, bu değerlendirmeler ancak ve ancak inkar ve inkarcıların işidir. Evet, merhum Niyazi Mısri öyle demiş, veciz bir ifadeyle bu gerçeği ortaya koymuştur ki, ne bilsin şer'i paki ehli ilhat, ol adanın adasıdır şeriat. Tertemiz olan şeriatın ne olduğunu ilhat ehli, yani inkarcılar nereden bilecek? O inkarcıların, o Allah düşmanlarının, İslam düşmanlarının en şiddetli düşmanı şeriattır diyor. Rabbim ne dediğini bilen ve imanının gereği gibi konuşan ve tavırlarını ona göre ayarlayıp inşallah Allah'ın kurtuluşa erdiklerini müjdelediği kişilerin içinde yer alan kullarından eylesin.